Asrın padişahı bir dergahtan içeriye girmiş. Girmiş dergahtan içeriye bakmış. Mevleviyundan bir zat, işte kendi şeyleri, avanesi diyelim, Mesnevi okuyorlar, ders veriyorlar. Mesnevi okumak ayıp bir şey değil. Allah demek de ayıp bir şey değil. Toplanmışlar okuyorlar. Kimseye bir şey yaptıkları yok. Padişah demiş, ne oluyor burada ya, ne yapıyorlar bir bakayım. Buyurun. Girmiş içeriye, bakmış dehşet. Her şey bittikten sonra bir sohbet açılmış. Ama oradaki oturan zat da yerinin adamı. Bir sohbet açmış, Sure-i Fatiha'yı anlatıyor. Sure-i Fatiha'yı anlatıyor. Bir mana vermiş Sure-i Fatiha'ya. Bir daha, bir daha, bir daha yedi mana vermiş Sure-i Fatiha'ya. Daha bitmedi demiş. Bunun yetmiş iki manası var. Ona göre kulak isterim karşımda demiş. yetmiş iki bin manası daha var diyor Fatiha-i Şerif'in. Neden? Bir tanesini söyleyeyim. Ümmül kitaptır diyor. Kur'an-ı Kerim'in anasıdır. O yedi ayette Kur'an-ı Kerim'in bütün manasını toplamıştır Allah. Yedi ayette. Pekala. Dinliyor adamcağız, çok memnun o padişah. Kalkıyor en nihayet. Efendim diyor, müsaadenizi rica ederim. Buyurun. Teşhih ediyorlar. Mevlevilerde de bir adet vardır. İçerinin posta oturan adamcağıza post nişin denir. Post nişin. Post nation değil. Belki işiteniniz olmuştur bunu, onun için söylüyoruz. Söyleyeyim mi doğru dürüst? Söyleyeyim mi?
Tabii.
Koskoca beş yüz elli milyon insana hitap eden televizyonda bir hanım ablamızı çıkarttılar. Dedi ki böyle dönenlere dedi semazen denir. Onları baş işaretiyle, ayak işaretiyle idare edene semazen başı denir dedi. Anlatıyor. Güzel. Posta oturan zatı da post nation denir dedi. Information der gibi. Post nation bir kere o tövbe estağfurullah. Hazreti Mevlana İngilizce bilmez ki. Farsça konuşuyor ya. Post nation. Ne demek post nation? O da ya diyor, evet, post nation denir diyor adam. Bırak ya Allah'ını seversen. Onlarda bir adet vardır. Gelen misafiri kapıya kadar şamdan elinde mumla uğurlarlar böyle. Efendim güle güle gene buyurun derler falan filan. Kendi adabını tabii. Şimdi padişah orada onun yalnız kaldığını görünce kendisinden bir ricada bulunuyor. Padişah ya, alışılagelmiş basma kalıp da dile benden ne dilersin diyor. Beni bağışlayın diyor, benim haddim değil ama dile benden ne dilersin? Bakmış şöyle. Biz demiş sizden bir şey dileyemeyiz, isteyemeyiz demiş. Hayır. Neden efendim demiş, yani sakın ha demiş, Allah aşkına ağrınıza gitmesin. Ben demiş işte biliyorsunuz ülkeyi yönetiyorum, şöyle oluyorum, böyle gidiyorum. Biz sizden iste... Neden? Zorlamayın söylerim üzülürsünüz. Yok söyleyin demiş, üzülmeyeceğim. Peki. Siz esirsiniz demiş. Olmaz.
Ne? Esir mi? Evet esir. Kimin esiriyim ben ya? Benim esirlerimin esirisin diyor. Benim esir, bak bak. Bizim de istediğimiz bunları niye anlatıyorum biliyor musunuz? İslam'ın o güzel taraflarına meylettirmeye uğraşıyoruz. Yok öyle efendim kabirden kalktım kafam tahtaya tak, ibiş misin sen ya? Kafam tahtaya tak dedi, aa ben ölmüşüm dedim, gel filan yere su dök, ayakkabısını koy. Bırak böyle saçma şeyleri ya. Bırak kardeşim bak dinle. Sen esirsin dedi. Kimin? Benim esirlerimin esirisin sen. Bu içerideki adamlar sizin esiriniz mi? Hayır dedi. Onlar başımın tacı, gönlümün ilacı. Onların her biri Allah dostu Hazreti Muhammed Mustafa aşığıdır dedi. Onun bir duası reddolmaz. Sonra o boynu eğik gördüğün adamın gönlü arş-ı Rahman'daki umman gibidir dedi ya. Bırak onu. O benim esirim olur mu? Başımın tacı. Peki. Kimdir dedi sizin esirleriniz? Sen dedi benim esirlerimin esirisin derken şunu kastettim. Benim dedi esirim şeytan aleyhillâne, kin, gadap, riya, ucup, şehvet, hubbu mal, hubbu cah ve nefsani arzular. İçini tamamen alan, içine alan. Nefsani arzular. Bunlar dedi benim esirim ama sen bu esirlerimin esirisin dedi. Onun için ben senden bir şey isteyemem. Bir şey anlatamadık galiba. <laughs> Bunların esirisin. Biz nefsaniyetimizin esiri olduğumuz için, nefsaniyetimizin esiri olduğumuz için Kur'an-ı Mucizül Beyan'dan nasıl istifade edeceğimizi bilemeyiz henüz. Efendim ben diyor bu boyunduruğun altına giremem diyor. Bir tarafta Allah, kitap, peygamber, sünnet, icma, kıyas. Öbür tarafta deptebe, saltanat, şeytan vesaire, tombala, yılbaşı. Ben diyor bu şeyin altına de, söyle, aman boyunduruğun altına giremem. Girmişsin kardeşim, hiç zahmet etme. Girmişsiniz, başın efendim. Sen o boyunduruğun altına girmişsin. Nefsinin kulusun, nefsinin. İlk evvela nefsaniyet kulluğundan bir sıyrıl. Ben Allah kuluyum de. Allah için sarf edeceğin iki dakikan yok muydu? Allah için iki dakika sabredemedin mi? Nefsinin kuluyum değil, Allah kuluyum de de kurtul. Ama ben sizleri daha fazla sıkmış olmayayım. Kıymetli dakikalarınızı aldık. Hepinizden özür beyan ederim. O kardeşimiz haklıydı. Efendim Allah cümlemize inşallah nefsaniyet esaretinden kurtulmayı nasip etsin. Ela inna ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam.